Evet arkadaşlar, herkese, herkese, herkese Can ama bu böyle olmaz ki.
Yani şu şekilde.
Herkese merhabalar. Bugün çok yeni bir content. İçeriklerin içeriği. Oynamamız lazım.
Gir.
Öldü. Solda, solda, sol arkada.
Sol köşe. Sol köşe.
Harikasın be.
Ananı sikeyim.
Budur be, budur. Evet arkadaşlar, herkese, herkese, herkese.
Yani şu şekilde.
Can ama bu böyle olmaz ki. Herkese merhabalar. Bugün çok yeni bir content. İçeriklerin içeriği. Daha önce hiç yapılmadı. Can yapıldı mı? Hı hı.
Hayır.
Asla. Asla yapılamaz. Yapılmadı. Çark çeviriyoruz. Tamam mı? Diyelim Can'a hafif makinalı çıktı çarkta. Silah çarkı bu oyunun adı. İkinciyi de benle Semih karar veriyoruz. Neyle oynasın. Bu şekilde win almaya çalışacağız. Can, sana çeviriyorum.
Evet.
Birinciyi çevirdim.
Allah'ım taarruz.
Yok yok yok. Drop geldi.
Tamam.
Semih, ikincisine ben diyorum ki bak drop'a kadar tabancayla idare edebilir. Bence. Bir de şöyle bir şey var. Şöyle bir güzelliği var. Diyelim biz sana tabancayı verdiğimiz zaman sen bize tabanca veremiyorsun bir daha.
Ama bak win alacağız.
Beni hiç ilgilendirmez. Hiç ilgilendirmez. Semih, okey miyiz?
Bence de okey.
Tamam. Drop'a tabanca. Şimdi Semih sana çeviriyorum. Drop'la tabanca çıktı artık.
Tamam.
Hadi. Taarruz geldi Semih'e. Can pompalı. Bak bence pompalı.
Yok, hafif makine.
Ama
Agacım bak. Zaten taarruz geldi.
Yok. Olsun.
Can. Can yok bak, hafif makinalıyla keskin nişancı da bana kalsın.
Yok.
<laughs> Tamam. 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 Hafif makinalı. Tamam. Bana da keskin nişancıyla pompalı.
Sonra da ne kaldı?
Tamam.
Tamam olur.
e ben şimdi pompalıyla adamı... Lan.
Beni bayılttı.
Arkadaşlar bir içeriği daha sonunda geliyoruz.
Oha.
Öldük.
Aa, akrep vardı aşağıda.
<laughs>
Abi o zaman biraz sakin atlayalım mı?
Bence de ya.
George Pool'a atlıyoruz. O kadar kişi gelmez bu sefer. Bence sakin.
Bence de.
Semih totemi yapmadık. Semih, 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 Semih. Arkaya gel. Ver lan onu. Bunun ismini bulun bana.
Uçak konuşması yok mu?
Oo, olmaz. Esselamun aleyküm. Arkadaşlar bizim birisi elbisemizi çaldı. O bekleme alanında. Sizden ricam, gördüğünüz yerde yüz elli beşi aramayın. Beni arayın. O elbise bugün buraya gelecek. Yoksa kan dökülecek. Bekliyoruz. İyi oyunlar. Ben V S S almam. Diğerini bulana kadar tamam mı? Onunla oynayabileyim.
Kardeşim tabancayla mı öldürüyorsun?
S K S iyidir ama ya. Yakından yok ben işte değilse.
Mini var elimde.
S K S daha iyi, yedi altmış iki.
Mini kullananlar şunu bir linçlesin.
Abi bak.
Oy.
Oy oy oy, gördüm gördüm gördüm. Ya yatırdı beni ya. Tam karşımda.
İki tane baygın var.
Burada. Şurası dolu, burası
Evdeler mi
Can beni
dolu.
evde?
kurtar Can.
Aynen çatıdalar.
Çok açıktayım Can.
Can gelmen lazım. Sol, Can sol, Can sol. Can geldi. Helal. Harikasın oğlum. Bana oynamanız lazım. Öldüm öldüm. Alman lazım Semih, alman lazım. Hayır, çatı var ya.
Dur dur.
Onlar bitmedi tamamen. Bak. Çatı, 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 çatı.
Bitmediler. Bombayla falan da almak yok değil mi?
Yok yok, al al.
Var var. O var değil.
Yatmayın, yatmayın.
Düşürecek beni. Gir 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 gir. Abi içeri girin lan. Semih beni gör.
Kaldır, sen canı kaldır, bitti.
Semih.
Bitti mi? Tamam.
Hı hı.
Adam var adam var adam var.
Aa adam var adam.
Almam lazım onu. Abi bas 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 bas. Çok yakın alan.
Abi dışarıda.
Semih şurada duvar dibi.
Yatma, yatma.
Alırsın. Çok yakında var. Bir ton iyi şey vurdum H S. Semih bana.
Öldüler mi?
Gel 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 şöyle duvar arkası. Uzaktan şey var diyor.
Bana.
Ateş var.
Oo.
Neyi var? Groza avuk hangisi?
Groza var, gel. Biri sıktı.
Burada çok güçlü.
Bana kit atabilir misiniz ya bir tane?
Aa gördüm.
Render bug'ı mı var?
Bak ne dedin sen kanka, duymadım ya. Dur atıyorum.
Aynen. Sis var mı peki sizde? Bir tane atın da şu şeyi alayım.
Bende var.
Agalar.
Bekle, bekle. Drop'a mı atayım yoksa adamda, adamda Groza bak.
Bir drop'a baksana senin.
O diğer adam tam şu anda karşımda iki yüz seksen. Tam karşımda iki yüz yetmiş beş. İşaret atayım mı? Çok yedi Semih.
O ulan onu başka birisi aldı.
Yok yok, o duruyor. Hala şurada bak. Bot da onun aldı.
Yok abi yok. Duman çıktı.
Tamam, önünden çıktı bak, adam hala burada. Öldü.
Şu an.
Çatıdaydı, vurdum birkaç tane, indi.
İki kişiler galiba. Agalar giriyorum ben, peşimden gelin.
Bas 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 bas. Çatı.
Şurada senin arka arka. Bana bana bana.
Semih kaldır. Bura ben. Yedi bir tane. Mermim yok. on
Lan.
Gitmemiz lazım, gitmemiz lazım.
mermim kaldı.
Bir dakika araç alıp geliyorum, gitmemiz lazım. Oy burada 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 burada.
Lan.
Nerede burada?
Bura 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 bura. Bak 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 bak. Düşür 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 düşür. Bak şurada kulenin burada. Vur vur.
Yedi.
Bana gel bana gel bana gel.
Can sen çok açıksın.
Ben düştüm. Beni tutamazsınız abi.
Gel kanka böyle.
Lan tut tut. Öldüm öldüm.
Ben de yattım. Semih kaldır.
Can ilk bandaj basın yoksa kit yetişmez.
O arabanın benzini yok oğlum bizim beyaz Toros'u diyorsan.
Yok ha, jip var burada.
Ya oğlum gel gel.
Basıyorum. Alın gelin.
Can bin.
Hadi hadi hadi, yetişmemiz lazım.
Kürşat bizi gelip alman lazım.
Yetişmemiz.
Yok yok Can ben, ben sana söylediğimde tak deyip değişeceğiz tam araba.
Ben yetiştim.
Biz kaldık.
Biz kaldık abi.
Yok yok, gelirsiniz. Gelin mi? Bandaj basın.
Abi şey yok ya, benzin yok.
Hop, biri deniyor bana.
Yok herhalde ya.
Geliyorum size. İnin istiyorsanız.
Aynen.
Seri.
Uçur uçur uçur. Alan dışı uçur bizi. Uçur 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 uçur.
Sıkıyor bir tanesi.
Sağ sol yap sağ sol yap.
Deniyor hala ya. Hala deniyor ya. Israrla deniyor.
Yok bu başka adam abi.
Aa, araç geliyor.
He.
Araç geliyor. Araç geliyor.
Gelsin.
Sağda.
Ne yapacağız?
Sağ.
Yapacak bir şeyimiz yok. Alana girmemiz lazım. Öleceğiz yoksa. Dört kişi kaldı hadi.
Ama şu tepede, şu tepe alan mı?
Yok. Şurası aldı.
Sağ. Sağa gir.
Şu traktörün burada mı duyayım, evde mi?
Aa drop sağda drop.
Evde duruyorum.
Evde araç var ha. Dikkat.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Adam var, adam var. Üst katta adam var.
Tepede.
Oynamamız lazım.
Gir.
Öldü.
<laughs> S on iki K fark.
A V M. Abi burada olabilirler mi? Bir dakika siyah cips varsa eğer cips diyorum yani. Cips.
Aynen, siyah cips. Burada burada burada.
Aa oğlum lan.
Burada dur.
Dur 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 dur. Semih
Senin ağzına.
Ağzım çok
öldüm amına koyayım ya.
<laughs> Dur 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 dur.
Bana gelin çabuk.
Can psikopat mısın oğlum, niye atlıyorsun?
Çabuk bana gelin. Lan çabuk tut tut. Lan ö- Ya oğlum nereye gidiyorsun, cover alıyorsun?
Abicim niye atlıyorsun?
Dur işte basalım. Ya.
Birine çok vurdum, birine çok vurdum. Aşağıdakine vurdum.
Aha, uçak sahibi.
Oyna oyna oyna. Evin altında.
Semih rush at, rush at. Rush at agacım. Rushla. Bırak Kürşat'ı.
Beni sal, beni sal, beni sal. Alırsın, beni sal. Arkada, solda, solda, sol arkada.
Sol köşe. Sol köşe.
Harikasın be.
Ananı
Yapabilen varsa gelsin, budur.
Abi mükemmel.
Oh be.
Kalbim çıkacak. Bir dakika.
Var ya bir ter döktüm. Anlatamam.
<laughs> Arabadan düştü.
Aslan anasını satayım, arabadan atladı psikopat.
Yapabilen yoktur. Eminim. on leş, altı, dokuz, toplam on dokuz leşimiz var.
Çok iyi bu arada.
Hasarlarda on leşe bin iki yüz, altı leşe bin iki yüz, üç leşe dört yüz.
Bence de çok iyi.
Can, böyle videoların devamının gelmesi için ne yapmaları lazım? Ne yapmaları lazım?
Tabii ki de. Altta bir yerde böyle bir şey yazıyor böyle. Abone ol diye böyle kırmızı bir buton var.
Evet.
Ona basıp bir de böyle bir mavi tik var orada. Like böyle çok güzel bir parmak.
Evet.
Evlere şenlik. Ona basmaları gerekiyor.
Semih'cim, senin söyleyecek birkaç şeyin vardır. on leşle bizi şereflendirdiğin için.
Abicim hepsi yanlışlıkla oldu yani isteyerek hiçbir şey olmadı.
Tamam. Tamam Semih. Tamam. Can'ın dansıyla kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.